Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine hiçbir içeriğim yok. Arkadaşlarla buluşacağız. Batur'un evinde kalıp o günü video çekeceğiz. Arkadaşlar Şimdi buluşma yerine geldik.
Ama birazcık karanlık.
Burada Emrecan Çetin var.
Oldukça yakışıklı çıktığımın farkındayım.
Selam arkadaşlar.
Öpeyim mi bir kere?
Öpebilirsin.
Bugün agalarla işte bir güzel eğlenceli bir gün geçireceğiz ama yarın 9'da sınavım var.
Ben kalmak istemiyorum bugün ama beni Kal diyorlar.
kalacağız ya.
Bilmiyorum, biraz daha düşünmem lazım. Yavşak Hüseyin zaten ne dersek diyelim koymuyor ki. Geçen dağa tırmandık 3 saat arazi şartlarında.
Video için neler
Bir şey soracağım. Sen niye bu kadar?
Parayı Hüseyin koyayım.
Bir dakika, bir susar mısın? Ne kadar ilgi orospusun ya. 8 dakikalık videonun 2 dakikasını sana ayırmışım.
Dur, vaktimiz azalıyor.
Size çay dolduruyorum, bana ne diyorsunuz?
Bir poz verebilir miyim şöyle? Tatlı olacaksın oğlum arada.
Evet arkadaşlar, şimdi marketten bir şeyler almaya gidiyoruz. Ne haber Kadir Baturcu'ya?
Aa, video çekiyoruz. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir vlogun daha beraberiz.
En sevdiğin abim benim Furkan Batur'dan bile çok seviyorsun değil mi?
En sevdiğim abilerimden. Vallahi çok seviyorum.
Adam değil yani.
Bu da Tevfik abimiz. Kişi mi geldi?
Oğlum ağzın laf yapsın Kadir Batur öyle ki.
Efendim?
Ağzın laf yapsın.
Ağzını parlıyorum, sen merak etme.
Ha iyi.
Gelmiş ağzını laf yapacak. Siktir oradan. Öyle şey mi olur? Buradan kendimize böyle bakarız, çekeriz böyle. Sigaramızı çek sigara. Bitti mi sigara?
Ben içmiyorum.
Nasıl içmiyorsun sen sigara? Sen videolar güzel kızlar izliyor mu?
Çok hem de. Ne biçim kızlar, yemin olsun.
Geçen
Yaşım bak arkadaşlar, yaşım 18.
<laughs> Göster. Aynen. Altın günü.
T, Z, Ayn, Gayn, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, Ye, Lam, Elif, Ye.
Ya Kadir Batur abartma sen de. Hulk musun yani?
Ben günde yaklaşık 600-700 gram yaparım.
Dur dur beni çek.
Batur Agam'la adminler toplantısı devam ediyor.
Ben Emrecan'la, bak prim için demiyorum bunu, lütfen yanlış anlaşılmasın. Huzur evine gideceğiz ve gönüllü çalışacağız.
Ya he amına koyayım. Bunlar ne diyor, huzur evine gideceklermiş diyor.
Şimdi Allah çok yaşatmasın. Benim temennim budur yani. Çünkü 70 yaşına kadar yaşayacaksın. Elin ayağın tutmayacak. Ne öyle ya? 35'inde bir kurşun girecek buradan.
Ya.
Çıkacak buradan.
Sen ne düşünüyorsun? Sence bu ateş oldu mu?
Oldu ya, yapar. Ben Burak'a güvenim tam.
Mert Kaya, sen ne düşünüyorsun?
Kanka ben Burak'a her konuda güveniyorum. Hatta Burak benim telefonla ne diye kayıtlıdır size çık.
Kağıt falan var mı?
<laughs> İsveç çakısı.
Ben de alfa diye kayıtlı lan.
Ben de alfa.
Bende de alfa diye kayıtlı.
Şu an İsveç çakısı olarak kaydedilmek beni çok böyle kıpır kıpır etti. Beni siz hep mangal yapayım falan diye çağırıyorsunuz. Beni eğlenmek için, arkadaşınız olduğumuz için.
Bu arada çok doğru.
Yani.
Bak bunları ağlatmışlardı bak. Kötü kötü anılarım canım. Milletin avradını söylüyor.
Dur bir bırak. Hadi Tevfik. Ya. Oha 2v1 lan.
Hüseyin uyan.
Merhaba.
Amına koyayım Batur götümü elliyordu akşam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Annem arıyor. Alo. Tamam. Hadi bay bay. Bay bay.
Hadi görüşürüz.
3 yaşında bir çocukmuşum gibi davranıyorlar bana. Her şeyi tembih ediyorlar. Çok haklılar çünkü 3 yaşında çocuk gibi aptal gibi her şeyi unutuyorum. Yine hayatımda o kadar boktan sıkıcı bir günü. Dedim ki niye kayıt altına almıyorum? Çünkü sınav haftam, final haftam hepsi bitti. Merhaba. Merhaba Deblo. Yeni motorunla birlikte. Evet arkadaşlar, Tuna'nın jet motoruyla hızlı geldik. Tunan, isim koydun mu motoruna?
Hayır, daha değil.
Daha fazla Hüseyin.
Ne haber?
İyi, hadi
Bay bay.
Onlar kim, hayranlarım mı?
Evet. Gördüğünüz gibi her yerde kar mar yağarken burada yine saçma salak hava çok güzel. Keşke biz de kar görebilsek. Arada bir bomboş soğuk oluyor. O bomboş soğuklarda sadece soğuğu çekiyoruz yani. Hiçbir kardır, bir şeydir. Hiçbir şey yok yani böyle. Merhaba.
Merhaba. Dur ben yine saçımı düzelteyim.
Ama gelip Hüseyin'i değil beni alacaksın çünkü ilk ben söz aldım sana.
Ne haber?
Benle mi konuşuyorsun, izleyicilerle mi?
Senle.
İyi.
Buradan sana bakıyorum.
Benim sınav haftam bitti.
Ben de ünlü olmak istiyorum.
Final haftam bitti.
Buz diyorum yine. Yemin ederim yine. Geçen seferde de buz diyordum.
Şaka.
Şunu tam dik yap.
Bu bir Hüseyin'e kışkırtmaydı aslında.
Kanka şu an çok korktum. Aa gömlek.
Aa, kesin kesin aynen.
Aynen. Tesadüfe bakar mısınız arkadaşlar? Tesadüfe bakar mısınız ya? Bir şey diyeceğim. Bunlar sevgili. Aynı şeyi de giymişler lan. Okay.
Aynen,
Biz değiliz. Biz sevgili değiliz. Aynı giymedik.
Aynen.
Bunlar sevgili. Aynı. Arkadaşlar mükemmel manzarada. Şimdi fotoğraf çekiniyorlar. Biz falan da çekindik.
Hadi Akay seni çekeceğim.
Yeter ya, utanıyorum.
Hadi hadi ya.
Hayır,
Utanıyor.
Ama çok güzel çıkıyor.
Yeterli.
Hadi ya, çekilsin çekilsin. Ya işte süslen naz yapma yani. Neye süslendiğim belli.
Kanka, yeter, Bunları koyarsan seni keserim.
Koymam.
<laughs> İnandık.
Dünyanın en basit, sade, klişe çiftini görüyorsunuz. Aynı şeyleri giymişler kesinlikle tesadüf.
Ve bu giyinmenin tesadüf olduğuna bütün kalbiyle inanıyor
Aynen. Tesadüf diyorlar bir de.
Anlamasınlar diye ayakkabıları farklı.
Aynen.
Yeter ya,
Kanka kopya çekme, aynısı olmasın. Benzemesin kanka çok. Tevfik Usta öyle mi aga? Bir tane fotoğraf şimdi bütün Facebook, Tinder, Instagram, Twitter, Connected Me hepsinde profil olacak şimdi o.
Abi erkek adam dedin öyle. Bir fotoğrafım var, her yere koymuşsun dedim, bir baktım Twitter, Insta, WhatsApp hepsinde aynı fotoğraf.
<laughs>
Bile yok.
Fotoğraf da şey bu.
Ha, aynada aynada.
Oğlum çok güzel.
Ayda yılda bir yüz atlar ortaya çıkmış, onu da her yere koymuş.
Bak bunlar çok güzel
Güneşe bak, güneşe bak, can çekişiyor, boğuluyor.
My God. Dur. Oğlum yakışıklı adamısın ya. Aç bir yüzüme bakayım.
Çok da mütevazi.
Yüzüme bakayım.
Tamam. Tamam kapat çabuk. Çabuk kapat.
Koy.
Hadi hadi.
Hayır kanka.
Vur lan.
Yetişkin insanlar. Hüseyin'i dövelim.
Hepinizi böyle bir anda dövmeye başlasak keşke.
Hadi hadi.
Videoda.
Ah.
Hüseyin sana şimdi canım. Gel.
Vur. Geri zekalı ne yapıyorsun? Ilgına vurdun mu?
Vurdu. Bir daha vur bana.
Şimdi Ilgın'ı ittireceğim. This is Sparta yapacağım.
Aa.
Hüseyin.
Gel.
Ya Allah belanı versin ya. Bana ne biçim vurdu?
Bir de <laughs> Hayır bak.
<laughs> Ya oğlum çok korkuyorum. Bakayım elinin ayarı yok zaten.
Kaçın bak şimdi.
Elimin ayarı yok mu? 11. sınıfta dişimi kırdı.
Tamam benim de yok.
Seni Ferdo. Hani açar mısınız kapıyı diye.
<laughs> Ananın. Vurdun da Mehmet.
Ha yurdun da.
<laughs> Sonra dışarıda dövüyor.
Mehmet Ali Erbil.
Ler bile.
Mehmet Ali Erbil.
Lüleburgaz'ın L'si efendim.
Kapıyı açar mısınız efendim?
Kapıyı açar mısınız?
Şimdi gidiyoruz artık.
Ne oldu, yargı margıdaydı. <laughs> İlgi alanım mı açıldı?
Tevfik'in mezuniyet kıyafetinin aynısı. Şu an burada gördüğünüz mezuniyet kıyafeti. Tevfik'in yeri burası hadi.
Ya.
<laughs> Çılgınlığa bak amına koyayım ya.
Yabancı ülkelerde böyle arabanın arkasında koyarlar.
Çılgınlığa bak. Arkadaşlar çılgınlığı görüyor musunuz? Opet'in tuvaletindeyiz şu anda. <laughs> Tevfik inanabiliyor musun?
Vay, bugün harika görünüyorsun.
Vay. Çok sıkıcı hayatım kanka. Diyordum vlog çekerim böyle eğlenceli falan olur. Çok sıkıcı. Komagene'den çiğ köfte alacağız.
Aa, yakalandık.
Abla mega olacak, nar ekşisi bol olacak, burger sosu bol olacak, bir de çok acılı olacak, turşu da olacak. Evet. Gördüğünüz gibi nasıl geçişti. Videoyu kapatmayı unutmuşum buradan sonra. Zaten başka hiçbir şey yapmadık. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala hala... Oğlum kanala bunlar abone değilmiş Ahmet. Kanala abone değiller lan. 500 kişiyiz, 500 izlenme var, 200 bilmem kaç abone var.
Abone olsunlar.
Ne yapacağız lan?
Abone olmayanın çocuğu olmasın.
Abone olmayanın çocuğu olmuyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi abone olun, çocuğunuz olsun, tamam mı? Hadi görüşürüz.